Merhabalar. Gelen istek üzerine alan taşımalı bir integral sorusu yazdım. Hemen onun bir çözümünü yapalım. Başka istekler de var ama bunu hızlıca halledebildim soru yazma kısmını. Çözümünü de hemen yapmak istedim. Şimdi 0-2 aralığında tanımlı bir f fonksiyonu verilmiş. Bakın f fonksiyonun grafiğini önce bir birim yukarı öteliyor. Şunlara bir dikkat edelim. Ardından x eşittir 3 doğrusuna göre, sonra da y eşittir 4 doğrusuna göre bunun simetri alınarak yeni bir h fonksiyonu elde ediliyor. F'in demiş 1'den 2'ye f ters x dx integrali 4 bölü 3 ise 4'ten 6'ya hx dx integrali nedir? Bu soruya iki tane çözüm yapayım. Bir tanesi çizerek olsun. Bir tanesi de cebirsel bir çözüm yapayım. Bakın. Şimdi bu ötelemeleri, yansımaları fonksiyonun grafiğini biz teker teker uygulayabiliriz. Öyle değil mi? Şöyle yapabilirim. Şöyle yapabilirim. Şunu kırmızı, gerçi mor oldu. Böyle göstereyim. Şimdi bir birim önce ben bir yukarı öteleyeyim bunu. Ne yapacak? Şöyle bir grafik olacak. Öyle değil mi? Bir birim yukarı öteledim. Bu 1 2'ye geldi. Şu 2 de tabii 3'e geldi. Şöyle yapalım. Sonra diyor ki bunun x eşittir 3 doğrusuna göre simetrini al. Aslında şimdi bize sorduğu hx fonksiyonun integralidir. Bu da tabii altında kalan, x ekseninin üstünde kaldığı gözüküyor. Altında kalan alandan bahsediyor. Sağa sola ötelemelerde aslında bu altta kalan alan değişmez ama biz nizami düzgün bir çözüm yapalım istiyorum. Şimdi x eşittir 3 doğrusuna göre simetrini al diyor. Şöyle olsa x eşittir 3 doğrusu. Simetrini alırsak nasıl bir şey olacak bakın. Şöyle bir grafik olması lazım. Değil mi? Hemen şunları da işaretleyelim. Bunları da işaretleyelim. X eşittir 3'e göre simetrini alıyorum. Şurası x eşittir 3 doğrusunun. X ekseni kestiği yer 2 ne olacak? 4'e. 0 da tabii 6'ya denk gelecek. Şu an fonksiyonumuz bu hale geldi. Bir de bunu y eşittir 4 doğrusuna göre simetrini alıyorum. Tabii bu sefer çizecek pek yer yok. O nedenle biraz sıkıştıracağım. Y eşittir 4 doğrusu şöyle olsa, bakın y eşittir 4 doğrusu. Bunun da şöyle bir katlaması yapılacak. Biraz dediğim gibi ekrana sığsın diye. Biraz böyle tam simetri gibi gözükmedi şekil olarak ama biz öyle gibi düşünelim. Şimdi ne oluyor? Tabii ki şu görüntü 3'tü. Burası 4'tü değil mi? Şu hiza kaça gelecek arkadaşlar? 5'e gelecek değil mi burası? Diğer bittiği yer nereye denk gelecek? Bittiği yerde herhalde 6'ya denk gelecek. Böyle bir grafik oldu. Şimdi bunun 4'ten 6'ya bu son, şu an son çizdiğim şu fonksiyon h fonksiyonudur. Bunun 4'ten 6'ya integrali dediği şu an taramaya çalıştığım alandan ibarettir. Öyle değil mi?
Bunu da şöyle yapabiliriz. Şimdi bize ne vermiş? 1'den 2'ye f'in tersi x dx'e 4 bölü 3 demiş. Şimdi f'miz orijinalimiz burada. Tabii şunu hemen şöyle sileyim. Alanı içine yazayım. Tersi dediği için fonksiyonla y ekseni tarafındaki değil mi? O arasındaki alan. Yani şurası 4 bölü 3. Bu şu demek oluyor bakın. Burada da şu alan 4 bölü 3 oluyor bakın. Şu taradığım alan. Burası 4 bölü 3. Fakat burada şu altında da değil mi, bir dikdörtgensel bölge oluşuyor. O dikdörtgensel bölgede tarıyorum şu an böyle. Değil mi? Şurası ne kadardır? 2. Yüksekliği ne kadar? Kaç oluyor? 5 oluyor galiba. O zaman cevabımız 5 çarpı 2 artı 4 bölü 3 olur. Yani 34 herhalde değil mi? 34 bölü 3 oluyor. Çözdük yani. Şimdi şık da bir çözüm bence. Sonuçta biraz <clears throat> elimiz yatkınsa çizmeye. Şaka tabii, sildim bunu şu an. Bir de cebirsel çözüm yapayım. Yani bu bence en güzel çözüm de bu. Ben olsam böyle yaparım. Direkt çünkü göz önünde sırıtıyor yani. Bir şeyi grafikle çözmek kadar keyifli bir şey yok herhalde böyle soruları. Grafikle çözmek her zaman hem böyle şey de yapabilirsin, kıyaslayabilirsin, böyle hissedersin gibi. Şimdi cebirsel çözüm yapayım. O zaman h fonksiyonunu elde etmeye çalışacağım. Şimdi hx fonksiyonu için adım adım gidelim. Normalde bizim fonksiyonumuz fx'ti. Ne yapıyorum? Bunu bir birim yukarı öteliyorum. Yani onları da hatırlatayım bakın. Y gördüğüm yere y eksi 1 yazıyorum. Şimdi burada ters hareket yapmamızın sebebi neydi? Biz aslında fonksiyonu yukarı ötelemiyorduk. Biz koordinat eksenlerini aşağı öteliyorduk. Fonksiyon da yukarı kaymış gibi oluyordu. Y yerine y eksi 1 yazacağım. Yani y eksi 1 eşittir fx oluyor. Dolayısıyla y eşittir fx artı 1 oluyor. En kolayı da buydu herhalde. Ardından x eşittir 3'e göre simetri alıyorum. Bununla ilgili de bir videom var. İzlemenizi tavsiye ederim. Bu öteleme simetrinin mantığı diye. O da şu demektir bakın. X eşittir 3'e göre simetri demek x gördüğün yere 6 eksi x yazmam demektir. O zaman ne yapıyorum? F 6 eksi x artı 1. Bir de ne kaldı son olarak? Y eşittir 4 doğrusuna göre simetri diyor. Şimdi de şöyle yapacağım o zaman. Y gördüğüm yere 8 eksi y yazacağım. Yani 8 eksi y eşittir f 6 eksi x artı 1. Artık bu y dediğim şey hx fonksiyonu oldu. Y'yi sağa atayım. Şöyle y. 8'in yanına 1'i attım değil mi? 7 eksi f 6 eksi x. Yani işte bu hx fonksiyonudur. Bize de neyi sormuş? 4'ten 6'ya hx dx'i sormuş. Yani 4'ten 6'ya 7 eksi f 6 eksi x dx integrali sorulmuş. Bu zaten parçalanır. Oradan makasla kesiyor gibi düşünün. 7'den itibaren kestim.
4'ten 6'ya f 6 eksi x dx. Şimdi burada da tabii kafadan yapılabilir. Ben şahsen yapıyorum ama çok hakim değilsen yapma. 6 eksi x'e u diyerek bu integrali de çözmeye çalışabilirsin. Ne oluyor tabii? Eksi dx du oluyor. Yani burası eksi vardı zaten. Parantez açayım. Fu oldu orası. Eksi du oldu. Bir eksi geldi önüne. Sınırlar da x'e 4 yazınca bu 2, 6 yazınca bu 0 oldu. Tabii biz bunu 0'dan 2'ye diye tekrar çevirmeye çalışalım. O zaman şu eksiden de mi kurtulmuş olacağım? Şurası 0, burası 2 olacak. Yani toparlayalım. Şöyle bir şey oluyor bakın. 4'ten 6'ya 7dx eksi 0'dan 2'ye fu du. Onu da fx dx yapıyor. Belirli integral olduğu için bir şey fark etmiyor. Şimdi bu nedir? 2 kere 7'den 14 yapar burası. Bu da 0'dan 2'ye fx dx. Ha, yani şu alandan bahsediyor bakın. Bu alanda şey değil mi? Dikdörtgenden, hatta kare o. Ama dikdörtgene devam etti. Tabii yanlış değil. Her kare bir dikdörtgen değil mi? 2 kere 2 4 eksi 4 bölü 3. Onu da şöyle yazayım. Kareden 4 bölü 3'ü çıkararak buluyorum değil mi? O da 10 artı gene 4 bölü 3 yani 34 bölü 3 yapıyor. Umarım faydalı bir video olmuştur. Ekran görüntüsü almanız için şöyle bir bütün çözümü, gerçi bu cebirsel çözüm, ikinci çözüm için oldu ama durdurabilirsiniz. Benhur senin için kardeşim bu. Bence kazanımlı bir soru oldu gene. En azından simetri, öteleme ne yaptık onlardan biraz bahsettik. Tam sınav tipinde bir soru olduğunu düşünüyorum. Umarım fayda görürsünüz. İzlediğiniz için teşekkür